Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Semma Baydur var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bugün benim için geldin. Çok teşekkür ediyorum sana. Hangi ligde oynuyorsun?
Kadınlar ikinci liginde oynuyorum. Çanakkale Dardanel Spor takımındayım. Ee, senin için geldim bugün. İnşallah çok güzel bir video çekeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün seninle birlikte kendi futbol takımımızı kuracağız. Ben bu konuya o kadar hakim değilim ama sen hakim olduğun için özellikle seninle çekmek istedim. Bana yardımcı olursun.
Teşekkür ederim.
Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi YouTuber'lar var ve biz onlara böyle şut atarak hangisini devirirsek kendi takımımızı alacağız ve kendi futbol takımımızı oluşturacağız. Kimin futbol takımı daha güçlü olursa o kazanmış olacak. Yani günün sonunda kimin abonesi daha çok olursa o kazanıyor.
Çünkü YouTuber'ları alacağız.
O zaman ilk ne yapalım?
Futbol e, oynayalım biraz. Ben futbol öğreteyim.
Olur.
E, bakalım ne kadar yeteneklisin, neler yapabiliyorsun bunu görelim önce.
Bence yetenekli değilimdir futbolda ya, bilmiyorum ama.
Yok, ben güveniyorum. Bakalım.
Başlayalım. İlk ısınalım o zaman.
Evet.
Hadi ısınalım.
Futbol koşumuzla başlayacağız. Haydi başlayalım, gel.
Hadi ısınalım. Başlıyoruz. Yarışmıyoruz herhalde.
Yok yok, normal ısınma koşusu.
<laughs> Nefes alıp verirken dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
Tabii burundan alıyoruz, ağızdan veriyoruz nefesi.
İzleyenler de.
Gel dönelim.
Hayatımda hiç bu kadar koşmamışımdır arkadaşlar.
Son zamanlarda.
Oh, maybe somebody can! Is that our cameraman?
Evet, <laughs> koşmak istersen koşturabilirim.
Yeter mi? Tamam. <laughs> Yo, yeter.
Tamam. Şimdi ısınma hareketleri yapalım. Böyle açalım yukarıda beraber.
Tamam.
Parmak ucu.
En son beden eğitimi dersinde lisede yapmıştım ben bunları. Bence ben bu işi yapacağım arkadaşlar. En iyi takımı ben oluşturacağım. Bu arada buraya kramponla gelmediğim için bana dedi ki neden bana söylemedin?
Evet.
İsteseydim ben krampon getirirdim.
Ben kramponsuz da oynanabileceğini düşünmüştüm ama.
Kramponsuz.
Çok daha iyi oynardım kramponla. Bir dahakine öyle yaparız artık yaparsak.
Değil mi? Bence de bunun ikincisini çekelim. Bu videoya o yüzden yüz bin like atın ve Sema'nın kanalına abone olun arkadaşlar.
Evet. Teşekkür ederim.
Ki o da böyle sizin için YouTube videoları çekmeye devam etsin.
Oo, güzel bu arada ayak içi. Var mı hiç futbol?
Hayır. <laughs> Sıfır arkadaşlar. Hangi takımlısın? Galatasaray.
Galatasaraylıyım, evet.
Fenerbahçeliyim. Güzel oldu. Güzel rakip olduk şu anda. Bu arada arkadaşlar oyun içinde rakibiz. İkimiz de kaleye şut atacağız ve attığımız top kime, hangi YouTuber'a değerse onu kendi takımımıza almış olacağız. Sen de biliyorsun zaten. Kendi futbol takımını oluşturacaksın. Gün sonunda da aldığımız o YouTuber'ların abonelerini toplayacağız ve kimin aboneleri daha çoksa o kazanmış olacak. Kazanan kişinin kanalına abone oluyorsunuz arkadaşlar. Büyük ihtimalle sen kazanacaksın ama şans dileyim ben kazanayım.
<laughs> Hiç belli olmaz bu arada. E, futbol bu, top yuvarlak.
Evet, acemi şansı diye bir şey var, ben kazanabilirim.
Kesinlikle. Bu arada ben güveniyorum, kazanabilirsin de. Belli olmaz.
İnşallah ben de sana güveniyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Başlayalım mı? Çok heyecanlıyım, hadi.
Haydi bir şey de deneyelim. Ayak içi nasıl, topu nasıl indiriyorsun onları da bir görelim.
Tamam. Çok güzel top indiririm, hadi gelin.
Şurada. Haydi gel.
Bu kadar basit ya.
Bravo!
Lütfen Gamze Karta var karşınızda lütfen ya. Kanalıma abone olur musunuz lütfen? Artık üç milyon olmak istiyorum. iki bin yirmi beşe girdik. Yeni yıldayız ve üç milyon olalım ki daha güzel içerikler üreteyim sizin için arkadaşlar.
Bir de havadan atacağım, havadan indirmeye çalışacaksın.
Tamam.
Ama ayağımla atmıyorum. Bir tık daha içeri doğru gel.
Tamam.
Elimle atacağım. Zorluyorum seni şu an. Elimle atacağım, indireceksin topu.
Tamam.
Böyle tutarak da indirebilirsin.
Böyle mi?
Evet.
Tamam.
İstediğin şekilde ama bu alanın içinden çıkmayacak.
Ben de. Elimle yakalıyormuşum. El yok.
Hazır mısın? Bir daha, bir daha gel.
Hayır.
<laughs>
Ben sana atayım, sen bir tane göster.
Olur.
Tamam.
Bu.
Ama bunun bir tık şuraya geldi.
Güzel, güzel, güzel bu arada.
Bir şey olmaz.
Yine alanın içi.
İyiydi bence.
Hadi yapabilirsin.
El var hocam, el var hocam.
VAR'a gidiyoruz Elva. <laughs> Tebrik ederim ama beklediğimden bu arada çok iyiydi.
Ne oldu şimdi? El var, ben kırmızı kart mı yiyorum?
Bence güzeldi yani.
Teşekkür ederim.
Korkmaya başladım, bir tık beni yenebilir gibi. <laughs>
Beni aslında alıştırman iyi olmadı senin için çünkü rakibiz.
Evet.
Ama aslında videonun başında şu an arkadaş olarak beni alıştırdı.
Evet.
Teşekkür ediyorum ama artık rakibiz canım.
<laughs> Rica ederim. Tamam. Hadi başlayalım.
İlk atışı kim yapsın? Taş kağıt makas yapalım bence.
Olur.
Çünkü güzel YouTuber'larımız var. Her ne kadar benim arkadaşlarım oraya koyulmamış olsa da Atakan. Benim kendi video çektiğim, samimi olduğum, sevdiğim YouTuber'lar orada neden yok?
Ee, onların yüzüne top gelmesin diye koymadım.
Aa, buradan Pınar Burak olsun, Yağmur olsun, Tuğbalar olsun, Zeynep olsun.
Çok güzel.
Sizi sevdiği için yüzünüze top atmayayım diye sizi koymamış. Arkadaşlar şimdi asıl yarışımız başlıyor. Vuran kazanıyor arkamızda görmüş olduğunuz YouTuber'ları. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman sana bol şans. Ama rakibiz.
Sana da bol şans. Kazanırsın umarım. Top yuvarlak yani ne olacağı belli olmaz.
Onun için şimdi kendi futbol takımımı kuracağım arkadaşlar. İzleyin. En iyi takım benim olacak. Önce top süreceğiz. Bence ilk sen yap ya. Sen futbolcusun.
Olur. Nasıl istersen, tamam.
Top sürmek benim haddim arkadaşlar.
Samet kardeşimi almak istiyorum ilk başta. Çok yetenekli, çok da iyi gidiyor. Onu seçeceğim. Başlıyorum. Ah be.
Çok iyi. O, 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 o.
Onu vurmaya çalışırken vuramadım kimseyi.
Şimdi ben kim alayım? Orkun'u alayım. Ruhi'yi de alabilirim.
Yes, vuramadı.
Ben de atamadım.
Güzel.
Sen de. Hadi artık alalım bir YouTuber.
Ben yine Samet ve Begüm'den devam.
İkisini birden mi? Yanlış mı görüyorum?
Emir'i kırdım.
Emir ve Ruhi aldı arkadaşlar ya. Ruhi. Şaka gibi.
Şimdi ikisi birden mi?
Tebrikler.
İkisi birden mi benim?
İkisi de senin oldu çünkü tek atışta ikisini vurabilen zaten başka futbolcu var mıdır?
Emir'i bu kadar kaldı. Kusura bakmasın.
Al bakalım. Ruhi de senin, Emir de senin. Arkadaşlar tek vuruşta ikisini birden indirdi. Çok güçlü bir rakip. O yüzden korkuyorum. Ben şöyle alttan beşini almam lazım.
Güzel başladım. Oyuna güzel başladım. Emir kusura bakma ama e, çok güzel oldu. Bu iki hamle çok güzel oldu.
Hemen kendime gelmem lazım. Kendim motivasyonumu şöyle yükseltiyorum ve atıyorum.
Neyse, daha abanmayacağım yavaş.
Hazır mısınız? Şans dileyin. Kanala abone olun. Videoya like atın. Şimdi iyiyim.
Aa!
Özgür'ü alıyordum ya.
Ya beni kimle yarıştırmaya getirdiniz burayı siz? Ben anlamadım ki ya. Bu ne?
Aşk olsun, aşk olsun.
Ben şöyle
Arkadaşlar beni hırslandırıyor böyle konuşman.
göz, gözüme bir bant falan yok mu?
Bilerek yapıyorsun bence.
Bant falan verin gözüme. Ben öyle yarışayım.
Bu arada bu videoyu severseniz bir dahakine balon bu şeyler var ya onlarla yarışacağız arkadaşlar. Bu kadar şey konuştun, emin konuştun. Beş tanesini indirmen lazım Sema.
<laughs> Tamam. Gözlerim kapalı bir şekilde vuracağım şimdi. Ah be.
Atamadı.
<laughs>
Demek ki neymiş, bu kadar iddialı konuşmamak lazımmış. Kim kazanacak ben görürsünüz bak bugünün sonunda.
Avanstı bu. Bunlar hep avans.
Hadi bakalım. Enes aldım!
Oo.
Enes aldım, Enes aldım, Enes aldım!
Çok kötü oldu bu ya.
Arkadaşlar! Gel gel gel.
Bu çok kötü oldu ya.
Kaç, kaç abonesi olduğunun farkında mısın?
Bilmiyorum kaç çok.
YouTube'un en büyük kanalı olduğunun farkında mısın?
Yandım. Almam lazımdı.
En çok abonesi olan kazanırdı arkadaşlar. Enes'ciğim, Enes Batur benimle.
Ben hırslandırdım seni, farkında mısın?
Seni kaleye koyuyorum. Çok güzel hırslandırdın.
Ben hırslandırdım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Rakipsin ama iyi bir rakipsin.
<laughs> Neyse şimdi güzel bir hamle yapmam lazım bundan. Ah be! Çok aradan gitti ya.
Bak direkt videoya girer girmez başta çok iddialı konuştun.
Gerçekten çok şanslısın ya.
Arkadaşlar Enes'i aldık.
Bunu ben yaptım, doğru söylüyorsun.
Orkun'u da alırsam tamam. Benim iş tamam. Gerisini sen alabilirsin yani.
Gerçekten ben dedim işte futbol böyle bir şey.
Top yuvarlak arkadaşlar. <coughs> Hazır mısınız? Şans dileyin. Hemen bak ne zaman atmadan önce kanala abone olup videoya like atıp bana şans dileseniz atıyorum. Kimi alıyoruz? Orkun. Hadi.
Atamıyor, atamıyor.
Atacağım. Hadi be ya!
Ah be! <laughs>
Dibinden geçti. Orkun'un dibinden geçti.
Yes. Benim almam lazım.
Orkun benimsin. Orkun alma.
Alacağım.
Alma. Orkun benim.
Alıyorum şimdi. <laughs> Seyret. Ah be! Hedefledikçe var ya daha kötü atıyorum ya. Hedeflemeden vuracağım artık.
Ben de hedeflemeden atacağım. Çünkü hedefleyince gerçekten zor oluyor. Bir noktaya atmaya çalışınca onun hemen yanına gidiyor falan. Alıyorum Orkun'u.
Orkun olursa veririm ya. Alma, alma. Yes, yes.
Meryem, Meryem'e değdi.
<laughs> Ay sayılmaz.
Değdi, değdi.
Arkadan sayılır mı ya? Arkadan sayılmaz.
Arkadan değdi. Alıyorduk Meryem'i ya.
Şu Orkun'u alayım da bu yarış bitsin ya.
Alper var orada da. Aa, kimi aldın?
Yes!
Kerem Kısakol.
Nasıl alacağız onu?
Kaç abonesi var? Hemen şuraya çıkıyor. Ben öyle çok diye bilmiyorum.
Oo iyi iyi iyi. Kötü mü?
Oley! Hayırlı olsun yüz on bir. Canım bak Alper, sonra Orkun. Yani burada böyle aboneleri yüksek yüksek olan bir sürü YouTuber'larımız var.
Tamam olsun ya. Bu da iyi. Tamam. Geliyorum yavaş yavaş. Çoktan iyidir.
Hiç yoktan iyidir ama ben en yükseğini alacağım. Gözüm Alper'de. Arkadaşlar onda da Ruhi var ama. Neyse. Hazır mısınız? Geliyorum. Hayır ya.
Yes. Böyle devam, böyle devam.
Hayır ya.
Güzel güzel böyle devam et sen. Çok iyi vuruyorsun biliyor musun? Mükemmel böyle.
Tabii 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 tabii. Sıra sende. Seni göreceğiz. Hadi bakalım.
Samet kardeşimi kırıyorum. Ah be.
Ya!
Yes!
Orkun'u mu aldı?
Orkun mu? Ya sana aşk olsun gerçekten. Sana dedim ki Orkun.
Ben galiba yarışı bitirdim böyle ama.
Arkadaşlar şimdiden bence final belli ama pes etmek yok.
Bundan sonra hepsini sen alırsan kazanırsın belki, öyle düşün.
Yani Barışçı'yı, Atakan'ı, Alper'i, Özgür'ü, bakalım Meryem'i. Kimi alabilirim başka? Bilal Hancı'yı alırsam tamam.
Zaten böyle olacağı belliydi. Ben gözüm kapalı yarışayım dedim de dinlemediler beni.
Allah'ım ne olur gönlüme göre ver. Şöyle. Atakan! Atakan, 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 Atakan.
Ne dedim?
Kafaları aldım.
Hissettim ama gerçekten tebrik ederim ya.
Kafaları aldım. Kaç abonesi var bir dakika.
Kaç abonesi var?
üç milyon üstüdür herhalde. Arkadaşlar kafalar sekiz milyonmuş. Üçte birini sayacağız çünkü üç kişiler kanalın üç yönettiği için üçte biri abonesi benim olmuş oldu ama yine de vurdum.
Çok iyiydi vallahi, tebrik ederim.
Hadi devam.
Çok güzeldi ama kötü oldu benim için bu.
Sende sıra.
Hem vurdum hem düşürdüm. Hangisi sayılıyor?
Bir dakika, hangisi sayılıyor? Hepsine değdi. Bu arada arkadaşlar buradaki isimlerin hiçbirini ben bilmiyorum. Buraya geldim gördüm, arkadaşlarım bile koymamışlar hatta. Sen var ya, niye benim arkadaşlarımı koymadın oraya?
Bence kazanacağım.
Tebrikler.
Feride ile son. Tamam, iyi abi, iyi iş yapar.
Bir buçuk milyonmuş abonesi.
Güzel.
Tebrik ediyorum. Devam ediyoruz.
Bravo. Güzel. <laughs> Bir tane daha son.
Kafam!
<laughs> Gel.
Kafam kırıldı. Sema yapmayalım ne olur.
Bir şey olmaz, gel. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir daha.
Arkadaşlar iki gün sonra benim klip çekimim var ya. Bu arada şarkım on sekiz Ocak'ta benim kanalımda yayınlanıyor. Haberiniz olsun. Bu gidişle yayınlanamayacak ama Sema bana böyle antrenmanlar yaptırıyor. Ben sana atacağım.
Çok. Hadi at.
Aa!
Bravo. <laughs> Bravo, tebrik ederim.
Hayatımda yemin ederim ilk defa futbol oynuyorum. Vallahi bak, topu kafayla sektirmek nedir? Ben bunu hiçbir yerde görmemiştim mesela.
Çok yetenekli. Çok güzel vurdun ama.
Çok yetenekliyim evet, alkış. Arkadaşlar şimdi Sema dedi ki benim gözüm bağlı bile ben Gamze'yi yenerim. Beni dedi bununla dedi niye oynatıyorsunuz?
Bant falan verin gözüme, ben öyle yarışayım.
Biz de Sema'nın gözlerini bağlamaya karar verdik.
Hazırım.
Sema'cığım atabileceğine inanıyor musun?
Tabii ki.
Kaleyi nasıl bulacak ben onu merak ediyorum arkadaşlar.
Sen bana topun nerede olduğunu söyle, yeter bana.
Gel. O zaman duran topa vuracaksın.
Evet.
Bak kale tam şu an karşında, ortasındayız, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ne?
Yes! Vurdun mu?
Ne?
Vurdun mu?
Aldım birini.
Yes!
Arkadaşlar. Şaka mı?
Kim?
Gözü kapalı vurdu.
Kimi vurdum?
Sürpriz.
Kimi vurdum? Yes be! Begüm.
Bunu aldı arkadaşlar.
Çok güzeldi.
Tebrik ediyorum. Al. Bir dakika gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Bende ne var? Atakan var. Enes var. İkisi bile yani iyi. Gayet iyi. Enes'in bende olması çok büyük bir avantaj. Sende kimler var? Gelin bakalım.
Kalabalık biraz benim ekip.
Neden? Çünkü sen futbolcusun canım. Lütfen. Orkun var, Emir var, Ruhi var, Kerem var, Rosa House var.
Şöyle.
Gayet güzel. Bence kazanırım.
Benim ekip on numara.
Gelin.
Ee senin gözünü kapatmıyor muyuz?
Hayır ama sen gözü kapalı attın ve şut attın, ben de şut atacağım.
Tamam hadi gel.
Engelleri kaldırdık, artık direkt şut atıyoruz arkadaşlar.
Dışarı doğru vur.
Hadi ya, hayır ya.
Be, çok güzel vurdu ya.
<laughs> Hayır hayır.
Vallahi çok güzel vurdu. Mükemmel bir vurundu ama olmadı.
Dalga geçiyorsun.
<laughs> Yok gerçekten güzel vurdu.
Dalga geçiyorsun.
Oh be. Kırmadı. Aa, kırmış.
Görkem'i kırdın.
Çok da güzel vurdum ya. Vallahi.
Arkadaşlar kırıldı.
Çok güzeldi.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Görkem de gitti.
Kaç abonesi var?
Bir buçuk milyon aboneli Görkem'i ekibine aldı arkadaşlar.
Çok güzel vurdum ya.
Ben futbol takımı oluşturamayacağım.
Evet.
Tüm YouTuber'ları alacak gibi görünüyor Sema. Devam ediyoruz ama hırslandım şu an, alacağım. Gelin. Hazır mısınız? Aa,
Samet gitti ya. Samet'in gitmesine çok üzülüyorum.
arkadaşlar kimi aldık? Samet Kocabaş. Sen Samet'i mi istiyordun?
Evet.
Al senin olsun. Hayır vermiyorum.
<laughs> Sen hak, hakkınla kazandın.
<laughs> Kandırdım.
Çok güzel bir vuruştu.
Arkadaşlar Samet, Enes ve Atakan bende.
Evet bu arada.
Çekişme olmaya başladı, farkında mısın?
Evet.
Sanırım yaklaşıyorum.
Ben hırslandırdım ya. O kap- gözü kapalı vurmayacaktım.
Oh oldu. Şimdi sıra sende. İstersen yine göz kapalı vurabilirsin, sen bilirsin.
Yok yok böyle devam. Ah be.
Meryem'e vuruyordun biliyor musun? Teğet geçti yemin ederim.
Ucundan geçti.
Sen alamadın, ben alıyorum Meryem'i senin yerine.
Hadi. Ah be.
Hayır ya. Ya bu kadar artık konuşmamak mı lazım bilemiyorum arkadaşlar. Kaç yıldır futbol oynuyorsun?
on yıldır oynuyorum.
Nasıl başladın peki?
Sokakta oynayarak başladım. Erkeklerle oynuyordum. Böyle böyle.
Çok erkek arkadaşın mı vardı?
Evet.
Ben de erkeklerle çok oynadım ama hep gülle taso falan oynatıyorlardı bana.
E, zaten
Niye bana futbol oynatmadınız? <laughs> İlkokul zamanındaki arkadaşlarıma söylüyorum. Sıfır ya, futbol bilgim sıfır ya. Kaç yaşında başladın?
on dört yaşında başladım.
Peki böyle şeyde takımlarda falan oynamaya kaç yaşında başladın?
on beş yaşında lisanslı futbolcu oldum diyebilirim.
Yani lisanslı bir futbolcuyla oynuyorum arkadaşlar. Ona göre yorum yapıp da bana, beni ona göre linçlerseniz gerçekten çok sevinirim.
Bu arada ben gerçekten tebrik ederim. Hani bana rağmen çok güzel. Yani başarılı.
Evet.
Daha da iyi olacak gibi.
Hadi o zaman alman lazım bir tane.
Ben bir tık korkuyorum. Beni yenebilir bile hala. Sol ayağımla deneyeceğim ama birazcık daha rekabeti arttırmak istiyorum.
Fantezi yapıyor, olmaz böyle bir şey.
<laughs> Sol ayağım bu arada gerçekten çok kötü.
Gerçekten sol ayağıyla atacak ya.
Deneyeceğim. Ah be. Birazcık daha dönse değiyordu.
Değiyordu. Arkadaşlar sol ayakla Meryem'i alıyordu yani. Teğet geçti, sıra bende. Ben sol ayakla atamam bu arada.
Haydi geldi. Geldi. Ah be.
Hayır. Ayağımı hissetmiyorum. Yemin ederim var ya şu an baş parmağım gitti. Arkadaşlar işi biraz daha kızıştırıyoruz. beş tane top dizdik ve atacağız yani. beş tanesini atacağız artık.
Evet. Avans veriyorum artık yani kazansın diye elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Ben mi atayım? Veriyor musun?
Evet sen başla.
Emin misin?
Haydi verdim.
Bak beş top var.
<laughs>
Beşini birden indirirsem sana bir şey kalmaz diyeceğim ama.
Arkadaşlar krampon Giymemişim.
Evet.
Her şeyin nedeni krampon giymemem, biliyor musunuz? Krampon olsaydı ben seni yenerdim.
Katılıyorum. Ee, ayakkabısı çok yüksek topuk. Çok zor bunu vurmak.
Bakın, bakın.
Ben giysem ben bile çok zorlanırım. Yine iyi yarıştı. Üç tane vuracaksın bence.
Hadi.
Beşte üç yapacaksın. Ben beşte üç yapacağını düşünüyorum.
İzleyin. Açılır mısınız lütfen? Hadi Meryem ya.
Ah be.
Ya hayır ya.
Güzel vurdun. İnanarak vur.
Ya hayır yeter, bir tane vuramadım.
Ah be. Çok kıl payı geçti.
Ya bilerek o tarafa atmamaya çalışıyorum. O yüzden alamıyorum.
Ah be. Eee.
Tebrik.
Güzel oldu. Güzel vurdum.
Bakalım kaç tane daha atacaksın. üç topun daha var. ikide bir attı şu anda. üç hakkı kaldı.
Ahmetcan, bu senin için. Aa, çok kötü vurdun. Be. Kim vurmamı istersin?
Bir tane al ya. Kimi vurmanı isterim? İstediğini al. Hepsi senin olsun.
Ah be. Bir tane vurdum valla.
Bir tane vurdun. Ben hiç vuramadım.
Beşte bir.
Yine bir beş top dizelim mi? Hadi yine beşte beş yapalım arkadaşlar.
Haydi gel. Bir şans daha.
Alacağız. Bu kez ben alacağım. Lütfen şans dileyin. Ne olur şans dileyin mi? Video like atıp kanala abone olun lütfen. Arkadaşlar son beş atışımız. Çünkü ben alamadım. Sen daha çok topladın. Son beş atışımız kim ne kadar toplayabilirse sonra aboneleri toplayacağız ve kazanan kişi belli olacak. Kazananın kanalına abone oluyorsunuz dedik ve bu videoya yüz bin like gelirse ne yapıyoruz?
Bu ekibi topluyoruz. Ee, halı saha.
Toplayalım. Toplayalım bakalım neler olacak.
<laughs> Toplayıp halı saha yapıyoruz.
Başlıyorum, hazır mısınız? Hadi be!
Ah be. Ah be.
Özgür! Bu video içerisindeki son atışım ve son şansım. Atabilirsem atacağım, atamazsam bu kadar ekiple finale gideceğim. Alper'i almam lazım. Yani şu an oradaki en yüksek abonesi olan kişi Alper.
Atacakmış gibi hissediyorum.
Alper'i alacağım. Evet!
Ah be. <laughs>
Hayır!
Yes.
Hayır! Avuçlarımın içinden kayıp gitti.
Yes. <laughs> Ağla.
Şaka mı?
<laughs>
Ağlıyorum. Ruhi ile Orkun sende. Ben imkanı yok, seni yenemem.
Aynen. Ama kafalar da sende.
Kafalar bende ama sende... Ya arkadaşlar bu ne ya?
Bir de benim daha beş atışım var ya.
Bu ne ya?
Ben gözüm kapalı olsam yine illa ki bir tanesi vururum ki. Bu atış futbol seven bütün kardeşlerime gelsin o zaman.
Vurama!
Aa, yanından geçti. Bu iyiydi, bu iyiydi.
Çok iyi gidiyorsun.
Geldi.
Böyle devam. Atama tamam mı?
Yes be! Ama kıramadım ya. Hazırım. Eh be! Kırıldı mı?
Değdi. Gelin bakalım.
Kırıldı mı?
Gelin bakalım kırıldı mı?
Bakıyorum. Yes!
Minicik bir kırılmış kırılmış.
Sayılır bu. Bu sayılır.
Sayılır. Sayılır.
Aldım Cemre sana hocayı.
Cemre'yi de alıyoruz.
Güzel oldu.
Arkadaşlar buyurunuz ve Bakalım mı kim kazandı? Kimin abonesi daha çoksa o kazandı.
Ben.
Sen de getir, ben de getireyim, ortada buluşalım, bekleyin.
Tamam.
Ve arkadaşlar biz sonuçlara baktık. Siz de abone sayılarını yukarıda görüyorsunuz. Kazanan Sema. Tebrik ediyorum. Her ne kadar rakip de olsak maç bitti, rakiplik bitti, artık arkadaşımsın.
Teşekkür ederim. Seninle yarışmak çok güzeldi gerçekten.
Ben de çok keyif aldım.
Çok keyif aldım. Çok eğlenceliydi.
Umarım videoya bol bol like gelir. Biz de seninle ikincisini bu sefer bu şişme toplarla yaparız.
Olur, çok güzel olur. Yaparız. Kanalına abone olun. Çok eğlenceli, çok güzel bir video yaptık. Gerçekten ben çok mutluyum.
Benim kanalıma abone olun ama o kazandığı için onun kanalına gitmeniz gerekiyor. Çünkü söz verdiniz.
Evet.
Kazananın kanalına abone olacaktınız. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Benim için yoruldun ve aşırı eğlendik. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.